Selamlar. Burası Abeslang. Bugün bu bölümde yaşanacaklardan konuşacağız. Hayat bazen hiç beklemediğiniz bir anda bir kapıyı aralar ve o kapıdan birisi içeri girip bütün hikayenizi değiştirir. Böyle karşılaşmalar rastlantı mıdır? Yoksa kaderin çok önceden ördüğü bir bağ mıdır? Bir aşkın ilk kıvılcımı işte tam da böyle bir karşılaşmada parlayabilir. Ve bazen tek bir bakış, tek bir an, yüreğinizin kapılarını sonsuza dek aralayabilir. İşte bugün, bu bölümde biz de o kapıyı açıyoruz ve hoş geldin diyoruz. Yaşanacaksa, yaşanacaklara hoş geldiniz. Belki bir sabah, belki bir öğleden sonra, belki de bir akşam. Tam ne zaman bilinmez ama tam da olması gerektiği vakitte bir kapı açılır. Siz kahvenizi yudumlarken, hiç beklemezken, dingin bir sessizlikle işinize koyulmuşken bir kapı açılır. İstemsiz çevirirsiniz başınızı. İlk seferde anlayamazsınız ama sonra tekrar ve tekrar çevirip bakarsınız. Hayatınızın kalabalığı içinde aydınlanıp size doğru bir aşk gelir. Bunu en başta anlayamazsınız. Çünkü çarpılmışsınızdır, çünkü tutulmuşsunuzdur. Donup kalırsınız. Hayatınızdaki yapbozun eksik bir parçası size uzatılır ve alıp tamamlanırsınız. Bir kitabın ilk cümlesi, ilk kelimesi işte böyle başlar. Bir merhaba ile başlar. Basit bir kelime gibi gözükür ama yıllardır yarım kalan o cümlenizi tamamlayan bir kelimedir bu. Sonra bir gülümsemeyle devam eder. Eller sıkışılır ve eller ayrılır. Ancak o eller sonrasında hiç ayrılmaz. Tutuşup kalır. Böyledir. Bir şey yaşanacaksa yaşanacaktır. Hiç beklemediğiniz bir anda ansızın yaşanır.
Bazı anları kontrol edemezsiniz. Sadece o ana teslim olmanız gerekir. Ancak bu teslimiyet bir korkaklık değildir. Cesarettir, güvendir. Mucizelere inanmaktır. Nefes nefese kaldığımız şu hayatta koşturup dururken mutlu bir anda soluklanmaktır. Aşktır bu ve aşk tesadüfleri sever. Bu sadece bir film değildir, gerçektir. Sakladığınız bir fotoğrafın henüz çekilmemiş olmasının gerçeğidir. Zamanı geldiğinde o an yaşanır. O flash patlar ve farkında olmadan o fotoğrafa çekilirsiniz. Durursunuz bir fotoğrafta, bir cüzdanda, bir duvarda. O anda durursunuz. Böyle bir tesadüftür işte aşk. Farkında olmadan kendinizi gülümserken bulduğunuz bir andır. Beklemektir. O anın gelmesini, o kapının açılmasını, o merhabanın duyulmasını beklemektir. Ve beklemek çok uzun bir kelimedir, değil mi? Öyledir. Ancak beklenen gelirse beklemek de güzeldir. Emekleyen yürürse düşmek de güzeldir. Düşe kalka, tutuna tutuna, tutuşa tutuşa, sevmeyi ve sevilmeyi beklemek. Bazen bir kapının eşiğindedir işte. O kapının ne tarafında olursanız olun, o kapı bir gün açılacaktır. İşte o gün geldiğinde sadece sıcak bir gülümsemeyle merhaba deyin. Başka bir söze gerek yok. Ve işte burası Abeslang. Gerek olmayan sözlere, gerekse olan sözlere sarıldığımız o yer. Bugün burada o kapının önündeyiz. Ve kapı açılıyor. O yüzden selamlar veya merhaba. Nasıl başlıyorsa bir kitap, işte o kelimeyle. Zaten söylenen kelime ne olursa olsun, duyulan aynıdır. Aşk, her dilde iki kişiyle birlikte yazılır. Ve bir hikaye yaşanacaksa yaşanacaktır.